Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kümesin son durumunu çekeceğim akşam üzeri. Hava güzel, serin. Burada şu iki köy horozumuz var. Gördüğünüz gibi paçalılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve üzücü bir haber. Haydutumuz hastalanmış. Şöyle göstereyim. Pek fazla hali yok ve kaçıyor arkadaşlar. Bir şeyden mi korktu, hastalandı mı artık orasını pek bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Normalde bana gelmek için can atan horoz benden kaçıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Tabi hemen önlemimizi aldık. Bir ilaç var. Videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Ondan uyguladım. Hemen verdim. Kendine geldi, toparladı, yem yemeye başladı. Biraz daha iyi hale bu. Yoksa çok kötüydü. Şurada da Eren var. Eren'i de göstereyim. Eren gel oğlum. Eren'de bir şey yok arkadaşlar. Beraber yaşıyorlar ama Eren'de henüz bir şey yok. Şöyle. Gel Eren gel. Gel gel. Gel Eren gel. Gel gel. Dur gelecek mi bakayım gel. Gel Eren. Gelmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Efe var. Efe'nin kümesi var. Efe tavukları içeri almış birkaçını. Efe bu arada tüye girdi arkadaşlar. Tüy döküyor. Bu şekilde göstereyim sizlere Efe'yi de. Burada da tavukları. Evet arkadaşlar, bu da Görün civcivimizden biri. Bunu da şöyle göstereyim. Büyüdüler artık. Maşallahları var arkadaşlar. Evet gençler, bu da sultan horozumuz. <laughs> Görüyorsunuz, çok güzel oldu. Bu arada tavuklara bulaşıyor arkadaşlar. Tavuklar da bunun kafasına vuruyor. O yüzden şu saçını görüyorsunuzdur. <laughs> Kel oldu. <laughs> Şöyle göstereyim. Ötüyor, eşliyor bu arada. Öyle gösterelim sultan horozumuzu da. Evet arkadaşlar, şimdi size şey için kullandığımız ilaçlardan bahsedeyim biraz. Bu Hiprodox ilacı arkadaşlar. Hani hastalandığında, halsizleştiğinde şöyle netlemiyor mu? Kullanıyoruz. Bu ara bundan çok kullanıyoruz çünkü mevsim geçişi malum, çok hastalanıyorlar. Hani özellikle yazdan kışa geçtiğimde bunu kullanıyorum daha çok hastalandıklarında. Bir de şöyle bir Gentegut var. Göz damlası. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar bunu şırıngayla koyuyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Alacak arkadaşlar için. Bir de bu Gentegut var arkadaşlar. Videolarda görüyorum çoğu kişinin horozu hastalanıyor. Bizim horoz da hastalandı <laughs> maalesef. Bir de şöyle bir göz damlası var. Arkadaşlar buna da az kalmış. Bu göz damlasından kullanıyoruz. Gentegut. Bunları eczanelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben eczaneden alıyorum.
Şu Hiprodox'u derseniz verir bu. Anında hani ayağa kaldırıyor size, öyle söyleyeyim. Bir de bunu verdikten hemen sonra horoza veya tavuğa hemen su içirin. Çünkü çok susuyor gerçekten. Bir şey etkisi yaratıyor arkadaşlar. Evet gençler, şimdi şurada da sultan tavuğumuz var bu arada. Onu da göstermeden geçmeyeyim. Şöyle. Akbey'in tayfayı kapattık. Akbey çok arıza çıkartıyor arkadaşlar. Hemen Akbey'i de gösterelim. Akbey'in bir tavuğunu maalesef kaybettik arkadaşlar. Bu üzücü haberi size vermekten çok üzüldüm ama Akbey'in bir çilli tavuğunu maalesef kaybettik. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Sapasağlam tavuk bir anda öldü. Hani bazen olabiliyor böyle şeyler ve üzücü durumlar. Akbey'in şu anda 3 tane tavuk kaldı. Buna biraz daha tavuk vereceğim. Şöyle dur kızım, dur kızım. Akbey de orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Akbey de bu arada tüy dökmeye başladı. Kuyruğu yoktu. Boyun tüyleri de dökülüyor arkadaşlar Akbey'in de. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bugün videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamadım. Bu şekildeydi. Böyle bir üzücü video oldu. Bir hayvanım hastalandı, bir hayvanım öldü. Gerçekten hani ben de çok üzüldüm. Bu mevsim geçişlerinde olabiliyor arkadaşlar maalesef. Bu da güzel sultan horozumuz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.